Allah'ım, beni sabredenlerden eyle, kalbime genişlik ver ve zorluklar karşısında dayanma gücü ihsan et. Amin. İnsanların en hayırlısı, insanlara en çok faydası dokunandır. Topluma hizmet, Allah katında en değerli amellerdendir. Temizlik, imanın gereğidir. Şüphesiz Allah, çok tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. Bu ayet, hem ruhsal hem de fiziksel temizliğin önemini vurgulamaktadır. Allah, temizliğe önem veren kullarını sever. Kardeşinin yüzüne gülümsemen sadakadır. Küçük bir tebessüm bile insanları birbirine bağlar. Kadir Gecesi'nde yapılacak ibadetler. Bir Kur'an okumak. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Bu sebeple bolca Kur'an-ı Kerim okunmalıdır. 2. Namaz kılmak. Nafile namazlar, teheccüd, tesbih namazı ve tövbe niyazlarıyla gece ihya edilmelidir. 3. Tövbe ve dua. Gece boyunca samimiyetle tövbe edilmeli, dünya ve ahiret için hayırlı dualar yapılmalıdır. 4. Sadaka vermek. İmkan dahilinde sadaka dağıtmak, bu gecenin bereketini artırır. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sabit kıl ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin. Ramazan'ın son iftarı için dua. Ramazan ayının son iftarı, bir yandan ibadetle geçen mübarek günlerin tamamlanmasının hüznünü taşırken, diğer yandan bayrama kavuşmanın sevincini barındırır. Bu yüzden, bu özel iftarda şükür, mağfiret ve kabuliyet dilemek önemlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Senin bize lütfettiğin bu mukaddes kitabı okuyarak hatmettik. Senin kelamını anlamayı, onunla amel etmeyi bizlere nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i bizlere dünyada rehber, kabirde dost, kıyamet günü şefaatçi eyle. Bu hatmimizin sevabını öncelikle Peygamber Efendimiz'e, bütün müminlere, geçmişlerimize ve vefat edenlerimize armağan ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbim. Amin. Ramazan bayramının önemi. Bir ay boyunca yapılan ibadetlerin taçlandırılmasıdır. Oruç ibadetinin tamamlanmasının sevincini paylaşma günüdür. Müminler arasındaki kardeşliği, birlik ve beraberliği güçlendirir. İhtiyaç sahiplerini sevindirmek için fitre ve sadaka verilmesi teşvik edilir. Allah'ım, rızkımızda, sağlığımızda, ailemizde, malımızda ve işlerimizde bereket ver. Bize verdiğin her şeyde bereket ihsan eyle. Günahlarımızı bağışla ve ummadığımız yerlerden rızık nasip et. Amin. Bayramlar, sevgi, barış ve kardeşlik günleridir. Küskünlükleri sona erdirmek, kırgınlıkları unutmak ve barışmak için en güzel fırsatlardan biridir. Peygamber Efendimiz, Müslümanların dargın kalmamasını ve özellikle bayram gibi mübarek günlerde birbirlerini affetmelerini öğütlemiştir. Rahmet ve bereket ayı Ramazan'ı uğurlarken, bayramın huzur, mutluluk ve birlik getirmesini dilerim. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, neşeli ve bereketli bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Rahmet ve bereket ayı Ramazan'ı uğurlarken, bayramın huzur, mutluluk ve birlik getirmesini dilerim. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, neşeli ve bereketli bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Allahu Ekber.
Sahur bereket kaynağıdır. Peygamber Efendimiz, sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su ile de olsa sahur yapın diye buyurmuştur. Sahur, gün boyu tutulan oruç için fiziksel ve manevi güç kazandırır. Nazardan korunmak için Kalem Suresi 51 ve 52. ayetleri, Felak ve Nas sureleri düzenli okunmalıdır. Ayrıca maşallah ve Bismillah demek de nazara karşı önemli bir sünnettir. Allah bizleri ve sevdiklerimizi nazardan muhafaza etsin. Amin. Ya Rabbim, rızıkta, sağlıkta, ticarette, aile huzurunda ve tüm hayırlı işlerde bereketini istiyorum. Allah herkese bereketli ve hayırlı bir ömür nasip etsin. Amin. Borçlulara yardımcı olmak, İslam'da büyük bir iyilik olarak kabul edilir. Borcu olanlar için dua etmek ve onlara kolaylık sağlamak teşvik edilir. Allah, borçlu olan herkese en kısa zamanda borcunu ödeme imkanı nasip etsin. Amin. Karınca duası. Özellikle bereket ve rızık için okunan, halk arasında çok meşhur olan bir duadır. Ancak bu dua, sahih hadis veya ayet kaynaklı değildir. Yine de manevi olarak bereket ve bolluk için okunmaktadır. Bu dua, ticaretle uğraşanlar ve rızık dileyenler tarafından sıkça okunur. Allah herkesin rızkını bol ve bereketli kılsın. Amin. Ey iman edenler! Gelecek hakkında kesin bilgi yalnızca Allah'a aittir. Ancak insan, Allah'a güvenerek, tevekkül ederek ve sorumluluk alarak geleceği için çalışmalıdır. Allah hepimize hayırlı ve güzel bir gelecek nasip etsin. Amin. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Allah, bütün hastalara şifa, dertlilere deva versin. Amin. Şüphesiz ki kıyamet saatinin bilgisi Allah katındadır. Yağmuru O indirir, rahimlerde olanı O bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah, sabredenlerle beraberdir.
Kim zerre kadar hayır yaparsa onu görür. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa onu görür. İnsanları hacca çağır ki, gerek yaya olarak gerekse uzak yollardan yorgun düşmüş binekler üzerinde sana gelsinler. Orada kendileri için birçok faydalara şahit olsunlar ve Allah'ın adını belirli günlerde ansınlar. Affı esas al, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Allah'ım, helal ile yetinmeyi bana nasip eyle, beni haramdan uzak tut. Fazlınla beni başkalarına muhtaç olmaktan kurtar. Amin. İmanın şartları 6 tanedir. 1. Allah'a iman, 2. Meleklerine iman, 3. Kitaplarına iman, 4. Peygamberlerine iman, 5. Ahiret gününe iman, 6. Kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman. İman, bir Müslümanın kalben kabul edip, diliyle tasdik ettiği temel inanç esaslarıdır. Allah hepimizi iman üzere yaşatsın. Amin. Allah, adaleti, iyiliği ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, kötülüğü ve azgınlığı yasaklar. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Hiçbir şey için ben bunu yarın yapacağım deme. Ancak Allah dilerse inşallah de. Unuttuğunda da Rabbini an. Müminler ancak Allah'a ve peygamberine iman eden, sonra da asla şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla mücadele eden kimselerdir. İşte onlar sadık olanlardır. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav. O zaman aranızda düşmanlık olan kişi, sanki candan bir dost olur. Namaz, dinin direğidir. Namaz olmadan din ayakta kalamaz. Namazımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Namaz, sadece bir ritüel değil, inancın, ahlakın ve toplumun korunmasını sağlayan temel bir ibadettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz, gözümün nurudur diyerek bu ibadetin müminin hayatındaki yerini özetlemiştir. Ya Rabbim, bizi Ramazan ayına ulaştırdığın ve oruç tutmayı nasip ettiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Eksik ve kusurlarımızı affet, bizleri rahmetinle bağışla. Ramazan boyunca yaptığımız ibadetleri ve duaları kabul eyle. Bayrama tertemiz bir kalp ile ulaşmayı nasip et. Amin. Fazla yemek sağlığa zarar verir. Uzun saatler aç kalan mideye bir anda fazla yemek yüklenmesi sindirim sistemine zarar verebilir. Şişkinlik, mide yanması ve hazımsızlık gibi sorunlara yol açabilir. Kan şekerinde ani yükselmeler olur. Bu da halsizlik ve uyku hali yapar. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya ve sahip olduğunuz kölelere iyilik edin.
Kadir Gecesi'nin önemi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kim Kadir Gecesi'ni iman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek ihya ederse, geçmiş günahları bağışlanır. Bu gece, samimi tövbe edenler için büyük bir arınma fırsatıdır. Arefe gününde yapılacak ibadetler. Bol bol istiğfar ve tövbe etmek, salavat getirmek, Kur'an-ı Kerim okumak, özellikle Yasin ve İhlas surelerini okumak, sadaka vermek ve ihtiyaç sahiplerini gözetmek. Bu mübarek günleri en iyi şekilde değerlendirmek için dua ve ibadetle geçirmek çok önemlidir. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Amin. Bayram namazı. Ramazan ve Kurban bayramlarının birinci günü sabahında kılınır. Güneş doğduktan yaklaşık 45 ila 50 dakika sonra işrak vakti girdikten sonra kılınır. Namazdan önce gusül abdesti almak ve temiz kıyafetler giymek sünnettir. Bayram sabahı Ramazan bayramında birkaç hurma veya tatlı yemek, Kurban bayramında namazdan önce bir şey yememek sünnettir. Kadir Gecesi duası. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet ya Rabbi. Namazımızı, orucumuzu ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Peygamberimizin sabır duası. Allah'ım, musibetler karşısında bana sabır ver. Nimetlerin karşısında şükretmeyi nasip et ve takdir ettiğin kadere razı olmayı nasip eyle. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim ve senin rızkınla iftar ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Bu duaları okuyarak Ramazan orucunuzu daha bilinçli ve huzurlu bir şekilde tutabilirsiniz. Allah kabul etsin. Cuma namazının fazileti. Cuma namazı, Müslümanlar için büyük bir öneme sahip olan, farz kılınmış bir ibadettir. Cuma günü, İslam'da haftalık bayram olarak kabul edilir ve bugün yapılan ibadetlerin sevabı kat kat artırılır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde cuma namazının fazileti hakkında birçok önemli bilgi yer almaktadır. Namazımızı, orucumuzu ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Ramazan ayı, insanlara doğru yolu gösteren, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aydır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Bir kimse güzelce abdest alır, sonra cuma namazına gelir ve hutbeyi dikkatle dinlerse, onun bu cuma ile diğer cuma arasındaki ve fazladan 3 günlük günahları bağışlanır. Zekat, sadece fakirlere yardım etmek değil, aynı zamanda malın bereketlenmesi, toplumda adaletin sağlanması ve kişinin arınması için önemli bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de zekat vermeye teşvik ve vermeyenleri uyaran birçok ayet bulunmaktadır. Ramazan ayı, Kur'an-ı Kerim'de özel olarak zikredilen ve Müslümanlar için büyük faziletler taşıyan bir aydır. Bu ay, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği, ibadetlerin kat kat mükafatlandırıldığı ve Kadir Gecesi gibi 1000 aydan hayırlı bir geceyi barındıran mübarek bir zamandır.
Namazımızı, orucumuzu ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Bayramlaşmada dikkat edilmesi gerekenler: büyüklerin ellerini öpmek ve dualarını almak, akrabaları ve komşuları ziyaret etmek, küskünlükleri ve dargınlıkları bitirmek, fakirleri, yetimleri ve kimsesizleri ziyaret edip sevindirmek, güler yüzlü ve hoşgörülü olmak. Bayramlaşma sadece bir gelenek değil, aynı zamanda İslam'ın birlik ve beraberliği teşvik önemli bir değeridir. Zekat, namazla birlikte emredilmiştir. Namazı kılın, zekatı verin. Kendiniz için önden ne iyilik gönderirseniz, onu Allah katında bulursunuz. Şüphesiz Allah, yaptıklarınızı görendir. Bu ayet, zekatın namazla birlikte İslam'ın temel ibadetlerinden biri olduğunu gösterir. Zekat, müminlerin özelliklerinden biridir. Müminler gerçekten kurtuluşa ermiştir. Onlar, namazlarında huşu içindedirler. Onlar, faydasız işlerden yüz çevirirler. Onlar, zekatı verirler. Bu ayette, zekat vermenin müminlerin temel özelliklerinden biri olduğu belirtilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Sahur, oruç tutacak Müslümanlar için önemli bir sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahura kalkmayı teşvik etmiş ve bunun bereketli olduğunu bildirmiştir. Sahur yemeği hem fiziksel hem de manevi olarak büyük bir fazilete sahiptir. Yüce Allah şöyle der: Beni anmak için namaz kıl. Namaz, Allah ile kul arasındaki en güçlü bağdır. Namazımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Allah'ım, sana şükürler olsun. Bu mübarek Ramazan orucunu bize nasip ettin. Bu mübarek günlerde dualarımızı kabul et, günahlarımızı bağışla ya Rabbim. Amin. Kıyamet gününde kulun ilk sorgulanacağı şey namazdır. Namazı düzgünse diğer amelleri de kabul olur. Namaz, amellerin kabulünün anahtarıdır. Namazımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbim. Amin. Namazın faydaları: 1. Manevi temizlik, günde 5 vakit Allah'ın huzuruna çıkmak, günahlardan arınmayı sağlar. 2. Disiplin ve düzen, vakit namazları, zaman yönetimi ve hayat disiplini kazandırır. 3. Toplumsal dayanışma, cemaatle kılınan namazlar, müminler arasındaki kardeşlik bağını güçlendirir. 4. Psikolojik huzur, namaz, stresi azaltır ve iç huzuru artırır.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbimiz, bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Çünkü bağışı pek bol olan yalnız sensin. Şükür insanın kendi faydasınadır. Andolsun Lokman'a hikmeti verdik ve dedik ki, Allah'a şükret. Kim şükrederse ancak kendi iyiliği için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse şüphesiz Allah zengindir, övülmeye layıktır. Allah merhametli olanları sever. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, düzeltici olun ve Allah'a korku ve ümit ile dua edin. Şüphesiz ki Allah iyilik edenleri sever. Bu ayet, dünyaya zarar vermemeyi, iyilik yapmayı ve merhametli olmayı teşvik etmektedir.